Merhabalar, ben Biruni Üniversitesi Hastanesi Gastroenteroloji Bölümünden Doçent Doktor Oğuzhan Öztürk. Bugün sizlere nadir bir yutma güçlüğü problemi olan akalazya hastalığı hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Akalazya hastalığı genellikle yirmi beş altmış yaşları arasında görülen ancak her yaş grubunda da görülebilen nadir bir hastalıktır. Temel sorun yemek borusu ile mide arasındaki gıda geçiş kontrolünü sağlayan kasların yeterli gevşeyememesi ve yemek borusu fonksiyonlarının bozulmasıdır. Bunun neticesinde gıdalar yemek borusunda birikmeye başlar ve giderek ilerleyen hastalıkta zaman zaman hastalar biriken bu gıdaları ağızdan geri çıkartmak zorunda kalabilirler. Hastalığın tanısı için endoskopi ve bazı özel testler yapılmaktadır. Tedavisi ise mümkündür. Geçmiş dönemlerde klasik tedavide balonla genişletme tedavisi ve cerrahi tedavi uygulanmaktaydı. Ancak özellikle balon tedavisinde yetersiz başarı oranı ve hastalığın nüksetmesi nedeniyle endoskopik POEM tedavisi geliştirildi. POEM tedavisi ile tedavi başarılarımız yüzde doksanların üzerinde yüz güldürücü seviyelere çıkmıştır. İşlem sonrası hastalarımız ertesi gün sıvı gıdalarla beslenmeye başlar ve birkaç gün içerisinde de normal beslenmeye başlayarak rutin yaşamlarına geri dönerler. Eğer yutma güçlüğü probleminiz varsa mutlaka bir gastroenteroloji uzmanına başvurmanızı öneririm. Sağlığınızı ertelemeyin. Teşekkürler.